Şahin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz şehrimize.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz şehrimizi?
Çok güzel buldum. Size de aynı şekilde eşinizle beraber çok güler yüzlü ve e, misafirperver davrandınız. Çok sağ olun öncelikle.
Çok teşekkürler biz de. Her zaman o şekilde olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Mevlana'mızın da dediği gibi ne olursanız olun her zaman gelin yine gelin.
Hı hı. Yine gel. <chuckles> Çok güzel.
O açıdan dolayı her zaman insanlarımıza karşı dışarıdan özellikle gelen misafirlerimize karşı güler yüzlü olmaya çalışıyoruz ki insanlığın birinci temellerinden biri de bu olduğuna inanıyoruz.
Hı hı. Çok güzel, çok kıymetli. Kesinlikle. Hı hı.
Firmamızın e, kuruluş temellerinden biri de evet mesleki olarak biraz elektrik açısından ağır bir meslektir ama ne kadar da olsa her zaman güler yüzlü ve mesleğimizden kaynaklı sürekli biz olumlu ve mutlu düşünmek zorundayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bizim elektrik mesleğimiz tehlike içerisinde arz eden bir meslektir.
Hı hı. Hı hı.
Dikkat ve e, şey açısından, risk açısından bu açıdan kaynaklı kendimizi sürekli biz motive etmek zorundayız.
Hı hı. Risk değil mi? Çok güzel. Şimdi onların hepsini konuşacağız ama bunun öncesinde ben girişimcilik hikayenizi ve burası nasıl kuruldu, ne zaman kuruldu bunlardan bahsetmek istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii öncelikle ondan bahsedelim.
Hı hı.
Ben kendi meslek adına on beş yıllık bir deneyime sahibim.
Hı hı.
Ortalama iki tane kurumsal bir firmada çalıştım.
Hı hı.
Bu deneyimlerin sayesinde iki bin yirmi dördün Ekim'in birinde ben bu şirketimi kurma kararı aldım ve bir Ekim'de de şirketimi kurdum.
Hı hı. Güzel.
Ortalama bir beş altı aylık süredir şirketimin başındayım ve bunun yanı sıra destekçi olarak da eşim yanıma çektim o konuda.
Hı hı. Çok güzel.
Eşimle birlikte bu şirketi yürütmekteyiz.
Bir aile şirketi doğmuş diyebiliriz aslında bu noktada.
Aile şirketi doğdu kesinlikle.
Güzel.
İnşallah ileri dönük bu aile şirketini büyütüp daha farklı insanlarla birlikte çalışma imkanı da sağlayacağımızı düşünüyorum bu konuda.
Hı hı. Hı hı. Daim olsun inşallah. Peki hangi alanlarda iş yapıyoruz?
Teşekkürler.
Mühendislik alanı dedik ama birçok mühendislik alanı.
Tabii ki.
Biraz onlardan bahsedebilir miyiz?
Biz sadece şu anki aşamamızda elektrik mühendisliği aşamasında elektrik tesisat konusunda ve bunlara istinaden müşavirlik olarak yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hıı.
Normal şartlarda bizler, bizlere bir bilgi sorulduğunda firmalarımıza destek amaçlı bilgiler sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Nedir bu? İnşaatla ilgili olabilir ya da yeni bir kurulmuş tesis olabilir. Bu bazen bizim projemiz olabiliyor, bazen dışarıdan bir proje olabiliyor ve bunlara biz destek sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Danışmanlık gibi değil mi?
Danışmanlık bizlere daha çok müşavirlik olarak geçiyor bizlerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bu aşamada bizim ilk önceliğimiz şu an için proje.
Hı hı. Hı hı.
Proje üzerinde kendimizi piyasaya sunduk.
Hı hı.
İnsanlar kendimizi projeye aksattık.
Hı hı.
Tabii bu aşamada bizlere soruyorlar.
Hı hı.
Yani taahhüt yapıyor musunuz ya da başka bir dediğiniz gibi dallarınız var mı?
Hı hı. Değil mi? Hı hı.
Biz şu an için elektrik üzerine gidiyoruz.
Hı hı.
Normalde benim altyapı, mesleki çıkışım elektronik.
Hı hı.
Ben daha sonraki süreçlerde elektrik, teknikerlik ve mühendislik üzerine kendimi geliştirdim.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu an için proje yapıyoruz ve daha çok e, projeden sonra taahhüt işine girmeyi düşünüyoruz.
Güzel.
Çünkü imalat süreci ve yerinde uygulamalar daha kalıcı oluyor ve bizim amacımız aslında mühendisliklerin ilk temel amacı Ar-Ge ve geliştirmek ve bir şeyleri insanlara sunmaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Değil mi? Tasarımıyla her şeyi.
Sadece kağıt üzerinde kalmamak gerekiyor.
Hı hı. Kalmıyor.
Sonuçta kağıt üzerinde kalan orada kalıyor. Ama yerinde uygulanan her zaman kalıcı ve insanlara e, yarar ve fayda sağlar.
Kesinlikle. Hı hı.
Elektrik işte en başta gördüğünüz gibi ışık.
Hı hı. Hı hı.
Çıkış noktası insanlara her zaman bir öncü olmuştur ve sonunda biliyorsunuz ki gelişerek bu teknoloji elektronikle birleşti.
Kesinlikle. Hı hı. Çok doğru bir noktaya bastınız. Proje dediniz aslında. Proje bazlı ilerliyoruz dediniz.
Ha? Şu an için proje bazlı.
Ben merak ediyorum, referanslarınız nelerdi, neler yaptı proje olarak biraz onlardan da bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Şu an için e, ortalama çalıştığımız üç ve dört tane mimarlık firmamız var.
Hı hı.
Onlarla çalışıyoruz şu an için.
Hı hı. Hı hı.
Referans olarak şöyle, daha önce çalıştığım şirketler, yani e, onlar referans olabilir belki.
Hı hı. Hı hı.
Onların aracılığıyla yaptığımız birkaç tane devlet kurum işleri oldu.
Hı hı. Güzel.
Bunlar misal en yakın örnek olarak misal Kulut en son yaptığımız son çıktığım şirkette Kulu'ya G E S tesisi kurulmuştu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Büyükşehir'e aitti. Orayı yaptık ve başarıyla sonuç verdi ve şu an tesisimiz sorunsuz bir şekilde çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Hizmette devam ediyor diyoruz.
Hizmete devam ediyor. Biz de firmamız olarak o şekilde kendimizi büyütmeye çalışıyoruz.
Güzel. Hı hı. Çok güzel.
Geçmiş deneyimlerimizi ve firmalarımız bize kattığı faydaları biz de kendimize ve insanlara ve devletimize bir şekilde bunları yaparak da biz de kendimizi artık toplum içerisinde ve firmalar arasında yer bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bulun bulmuş oluyorsunuz. Çok güzel.
Evet.
Başarınız daim olsun.
Teşekkürler.
Onun haricinde şimdi proje yapıyoruz ama proje, eee, tabii süreç isteyen bir durum.
Tabii.
Hani hemen olmuyor, tasarım ayrıdır, illaki başka, eee, odak bir noktası vardır ama süreç nasıl ilerliyor Şahin Bey?
Kesinlikle. Şöyle bir e, firma mimarla görüşür. Genelde bunlar takım projeler gelir.
Hı hı. Hı hı.
Mimarlar aracıyla mimarlarımız statik, elektrik, mekanik, harita ve peyzaj gibi konularda takımları toplar, kendine bir ekip oluşturur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gelen müteahhit firmalar ya da şahıs firmalar sadece mimarlarla bir şekilde irtibat kurar.
Hıı.
Bizler normalde o firmayla birlikte iş yaparız. Bizleri daha sonra tanırlar eğer bizde bir durum olursa.
Hı hı. Hı hı.
Mimarımız çizer, mimarımız belediye projeyi sunar.
Hı hı.
Ortalama üç ve altı ay gibi bir süreçten kontrolden geçer. Şimdi özellikle son yaşanan e, depremler ve maalesef ki çıkan yangınlardan sonra belediyelerimiz zaten projeleri zaten iyi inceliyorlardı ama ister istemez biraz daha artık kontrolleri arttırmak zorunda kaldılar.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Kontroller arttı, değil mi?
Ve bunların sonucunda projelerimiz mimar üç altı ay gibi süreç bulur ve bunun süreci sonunda diğer bizler işte mekaniktir, elektriktir, haritadır ve bizlere projeler onaylandıktan sonra projeler onaylandı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yol verebilirsiniz diye bize dijital ortamdan projeyi gönderirler.
Hıı. Hı hı.
Gelen projeleri bizler inceleriz. Bizler açısından e, enerji odaları, şalt bacaları, haberleşme odaları ve jeneratör odaları gibi güvenlik önemli olan odaları biz inceleriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şartları bize uyuyor mu, uymuyor mu?
Hı hı.
Uymuyorsa deriz ki bunlar şartlarımıza uygun değil yönetmeliklere, bunu değiştirmeli.
Hı hı. Hı hı. Geri çeviriyorsunuz, değil mi? Hı hı.
Kesinlikle geri gönderiyoruz ve gelen projeler eğer uygunsa çizime başlıyoruz.
Hı hı.
Ortalama bizim büromuzda projenin büyüklüğüne göre bir gün ve bir haftayla sürüyor.
Hı hı. Hı hı. Hımm, güzel.
Böyle kapsamlı projeler ise ortalama bir haftayı buluyor.
Hı hı.
Çünkü onları detaylı çiziyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Her bir misal prizdir, aydınlatmadır, Yangındır, hoparlör sistemleri ve benzeri gibi sistemlerde ayrı ayrı paftalara çiziyoruz ki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü proje okuyacak olan ekipler daha kapsamlı okusun ki gözden kaçmasın.
Hı hı.
Bazen projeler biraz iç içe girdiği zaman sorun yaşayabiliyoruz.
Hı hı. Değil mi?
Ya burası okunmuyor, burası karışmış gibisinden.
Hı hı. Hı hı.
Öyle olunca biz ayrı paftalar halinde çiziyoruz ve artık zaten dijital sistem ve biliyorsunuz laptop veya masaüstü bilgisayarlardan dolayı artık teknik gruplarda, teknik elemanlarda ve teknisyenlerde artık sahalarda kullanabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani eskiden şantiyede böyle yaprak yaprak projeler açardık.
Hı hı. <chuckles> Evet.
Artık bunlar kalkmaya başladı.
Bilgisayarda aslında yazılım üzerinden değil mi ilerlemiş oluyorsunuz?
Tabii tabii yazılım. Hatta cep telefonları üzerinden dahi biz projelerimizi inceleyip ve gönderip arkadaşlar oradan bakabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ha, o kadar küçüldü yani artık.
Tabii tabii küçüldü, incelenebiliyor.
Hı hı. Ha, gayet güzel.
Gerçekten yani teknolojinin bu anlamda bize sağladığı faydalardan biri de bu oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Güzel.
Artık eskiden şantiyelerde böyle odalar olmuyordu. Ama şu an için teknik odalarımız var bizlerin ve ekiplerimiz, mesela bizim enerji odası ve haberleşme odası dediğim gibi bunlar bodrum katlı oluyor ya da zemin katlı oluyor ama bizim Konya'mızda bodrum katlı kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu şehirlere göre farklılık gösterebilir tabii.
Hımm. Anladım. Konya için bu şekilde.
Bu şekilde.
Hı hı.
Buralarda bize odalar, mimari projeler çıktıktan sonra oraları kendilerine göre bir çaplı dizayn ediyorlar.
Hı hı. Hımm.
Oralarda kendi çalışma ve sahalarını yürütüyorlar arkadaşlar.
Anladım.
Gelen arkadaşlara söylemesi kendi malzemelerini, herkes kendi odalarında. Mesela mekanikçilerin de kendi ayrı odaları oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizler burada malzemelerimizi koruyoruz.
Hı hı.
İnşaat yükseldikçe buralarda işte müteahhit geldiği zaman elektrikçinin yanına giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki yapılması gereken konuşmalar yapıyor. Bizlik bir durum varsa bizleri çağırıyorlar.
Hı hı.
Ona göre projelerimizin ve yerinde imalatlarda olabildiğince yerinde ve projeye uygun şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Püf noktası o diyebilir miyiz aslında biraz da?
Kesinlikle.
Yerinde olması daha iyi değil mi? Ortamı da görüyorsunuz ya biraz da.
Kesinlikle. Çünkü bazen yerinde e, mesela kolonla bazen duvar arasında biz çizmişiz ama bir an işte projede küçük çaplı hatalar olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. İllaki, evet.
Ve bunu gördüğümüz zaman kolona veya kiriş sistemi dediğimiz sistemde kesinlikle hat geçirilmemesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunlar taşıyıcı sistem.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların nasıl iskelet yapısı bir şey olduğu zaman yıkılıyorsa binaları da koruyan sistem iskelet yapıdır.
Kesinlikle. Evet.
Bizler duvar sistemini kullanırız.
Hı hı.
Aslında duvar sisteminde de olabildiğince az kırımla ne kadar zarar vermeden yapıyı bozmazsak yapılar o kadar sağlam kalıyor.
Hı hı.
Biz bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Olabildiğince kağıt üzerinde ve dijital üzerinde çizdiğimiz projeleri de biz de minimum düzeyde çiziyoruz ki hem maddi anlamda hem de yapıya zarar vermemek açısından bizler yerine gidip inceleyip yaratmamak açısından ustamıza ya da teknik grubumuza diyoruz ki buradan kullan, bu şekilde yap.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yanıltmasın. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar da zaten kendi bilgi ve becerilerini birleştirerekten projeye uygun hale getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Güzel. Peki mesela bir durum olduğunda diyelim ki dediniz, hani, yanılma payı olabiliyor ya yerinde olduğunda.
Evet.
Orada tekrardan bir sürece giriyorsunuz değil mi?
Şöyle oluyor.
Analiz tekrardan.
Mimari, mekanik veya elektrik açısından biz özellikle biz mekanikte bir olmaya çalışırız.
Hı hı. Hı hı.
Neden derseniz mekaniksel malzemeler bizim elektrik hatlarımızda çalışacağı için biz mekanikçilerle ortak olabildiğince bir gitmeye çalışırız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım.
Hata oluştu.
Hı hı.
Yerinde fark edildi. Mimarımıza telefon açarız ya da sahadaki şantiye şefimize görüşürüz. Deriz bak burada böyle bir hata var.
Hı hı. Hı hı.
Gelirler, projeye bakarlar, evet hata oluştu derler. Bürolara geçeriz.
Hı hı.
Mimarımız projeyi yeniden düzenler, bize son hallerini gönderir, belediyeye gönderir.
Hı hı. Hı hı. Güzel.
Şartlara göre belediye ya incelemeye gelir ya da der ki artık yapı denetim sistemi çıktı biliyorsunuz.
Evet.
Yapı denetim gelir, inceler, rapor tutar, raporu belediyeye verir.
Hı hı.
Rapora göre belediyede çalışma yapar, projeleri der ki arkadaşlar yeniden revize ediyoruz bu projeleri, yeniden çizin derler ve tüm paftalar halinde ya tüm meslek grupları tekrardan çizer.
Hı hı. Hı hı.
Sadece eskiden mimaride çizilip diğerleri istenmezdi ama artık şartlar onu kaldırmıyor.
Hı hı. Hı hı. Almaz. Hı hı. Hı hı.
Bütün herkes imza atılan bütün projede sorumlu kimdeyse herkes o projeyi yeniden düzenir.
Hı hı. Evet. Mimarından aslında mühendisine ve şeyine kadar değil mi? Daha güzel.
Kesinlikle yeniden çiziliyor.
Hı hı.
Çünkü artık müteahhitlerimiz ve evleri alan ya da ofisleri alan insanlarımız artık projeleri neyse yerinde de onu görmek istiyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Çünkü artık bir hata olmasını istemiyor. Çünkü buralar yaşam alanları, insanlar yaşanan olaylardan, tehlikelerden dolayı artık projelerin birebir uymasını istiyor.
Doğru. Evet. Hı hı. Tabii.
Nasıl dediğiniz gibi bir otellerde kat planlar oluşur.
Hı hı.
Belki görmüşsünüzdür.
Evet.
Kat planlar birebirdir ve kolay kolay da değişmez.
Hı hı.
Ola ki değişirse size anlattığım gibi o planlar değişir, yeniden planlar oluşturulur.
Hı hı. Evet.
Şu an için sitelerimizde kat planları kullanılmıyor.
Hı hı.
Ama bunlar artık yeni yeni yasalar ve yönetmelikler değiştikçe bunlar da artık yapılmaya başlanacak.
Hı hı. Güzel.
Bizim mesleğimizin ana temeli aslında çizim ya da yerinde uygulamadan ziyade güvenlik.
Hı hı. Evet.
Biz güvenlik üzerinden hareket etmek üzereyiz.
Hı hı.
Şimdi toplumumuzda maalesef eskiden beri alışılmış bir şey var.
Hı hı.
Neden elektrik sigortası atıyor? Neden şalter atıyor?
Evet.
Bunun değeri küçük kullanalım.
Çok riskli bu arada. Orada giriyorum ama şimdi elektrik kaçağı olduğunda da yangın vesaire başka faktörleri de tetikliyor.
Hı? Tabii.
Bu konuda siz çizerken ya da o sürecinizde nelere dikkat ediyorsunuz? Onlardan da bahsedelim mi?
Tabii ki biz e, sigorta değerlerini seçerken ya da marka konusunda biz çok marka vermeyiz.
Hı hı.
Marka birazcık müteahhitin kendi tercihidir.
Hı hı. Doğrudur.
Ama bazı teknik yönetmelikleri ve şartnamelerin verdiği özellikler var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela C tipi, B tipi deriz sigortalarda. B tipi gecikmeli atar, C tipi erken atar.
Hı hı. Hıı.
Mesela bu sistemden kaynaklı biz bunları kullanırken bunlara dikkat ederiz.
Hı hı.
İç tesisatta sigortaların evlerin içerisinde bulunan sigortaları B tipi kullanılır.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, o alanı korurken sigortalar içeride oluşacak kaçağı o an için algılamaz.
Hı hı. Hı hı.
Biraz gecikmeli algılar ve sigortaların içerisinde şöyle bir yeni bir sistem çıktı. Eskiden yoktu. otuz miliamper kaçak akım rölesi ve üç yüz miliamper kaçak akım rölesi.
Hı hı.
otuz miliamper elektrik koruması, üç yüz miliamper binayı koruyan yangın koruması.
Hı hı. He, ondan dolayı.
İnsanlarımız ya da firmalarımız bir ürünü üretirken gerçek anlamda kaliteli üretmek zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü cihaz içerisinde oluşacak bir sıkıntı direkt o sistem görüyor.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlarımız evet kızıyor. Ya neden sigorta atıyor, neden bu atıyor?
Hı hı.
Atmasında fayda var, seni koruyor. Demek ki cihazın birinde veya gözden kaçan, hatta döşenen bir yerde bir kaçak var ki bu sistem çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz insanlarımıza maalesef biraz anlatamadığımız nokta bu.
Dikkat etmek lazım. Değil mi?
Yüksek değer tak. Hayır.
Hı hı.
Değeri neyse o.
Hı hı.
Priz on altı amper çeker.
Hı hı.
Aydınlatma on amperdir.
Hı hı.
Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, fırın makinesi. Biz bunları on altı amper kullanırız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gücü iki bin beş yüz watt'tır makinelerin.
Hı hı.
Prizleri üç yüz watt'tır.
Hı hı.
Aydınlatmalar değişebilir. beş watt, on watt'tan başlar, bu yükselerek gider.
Değişebilir. Hı hı.
Ama
Aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Buradaki risk faktörünü de siz aslında bunlarla uyumlu hale getirip en aza aslında indirgemiş oluyorsunuz olası bir duruma karşı.
tabii ki kesinlikle
Ki ülkemiz zaten hani hem deprem hem yangın biliyoruz ve artık tedirgin de oluyoruz.
yaşanan olaylardan dolayı tabii ki.
Burada bu değerli bilgileri verdiğiniz için de tekrardan aslında sektörünüzde, e, teşekkür ederiz.
Tabii ki. Biz teşekkür ederiz.
Onun haricinde şunu da soracağım. Çok güzel bir noktadasınız konum olarak Konya'da, Selçuklu'da.
Evet, Selçuklu.
Güzel, önemli bir iş hanının içindesiniz aslında.
Evet.
Birçok merkez var burada aynı şekilde sizin gibi değerli esnaflarımız, e, sektöründe öncü. Onun haricinde burada size buluşmak isteyen insanlar nasıl buluşabilir sizinle? Yani nerede ulaşabilirler bu güzel hizmetler?
Tabii ki.
Onlardan da bahsedebilirsek.
Şu an için e, WhatsApp olsun, e, dijital ortam Instagram'ımız olsun.
Hı hı.
Biz şu an Instagram'ı altı aydır e, eşimle birlikte yönetiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Genelde bu dijital ortamı insan kaynakları kısmını eşimle yapıyoruz.
Güzel.
Ben o konumu eşime bıraktım. O konularda bana göre daha tecrübeli.
Sosyal medyacı.
Sosyal medyada kesinlikle ve kesinlikle
<laughs> Güzel. Kadınların daha böyle bir şey gözü vardır ya, böyle bakarız, onu mu koysak, bunu mu koysak daha bir güzel yaparız orayı.
resim çekme konusunda olsun, müzik seçme konusunda olsun ben bunları tamamen eşime bıraktım.
Evet, evet, evet.
Ben sadece burada eşime yaptığımız işleri ve mesleki deneyimlerimizi anlatıyorum.
Güzel. Hı hı. Hı hı.
Eşimin de yorum kabiliyetinden kaynaklı bunları değerlendirerekten sosyal medyayı aktif olarak kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Güzel.
Ben de bu konuda eşime güveniyorum ve büyük destekçim benim kendisi özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Konum olarak Konya'mız Selçuklu'nun değerli bir yeridir gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Bizim iki büyük ilçemiz daha var. Meram ve Karatay. Bu konuda bizim Selçuklu bölgemiz, yani nasıl söyleyeyim, insanların her noktadan insanımız var. Böyle nasıl söyleyeyim, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya kendini tamamen kabul ettirilmiş, orta direk dediğimiz insanların yaşadığı bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Meram bölgesi biraz daha üst düzey bir bölge, Karatay bölgesi bir tık daha altı diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Ama üç ilçemizde gerçekten kendi içerisinde büyümeye, gelişmeye hazır bir şey.
Siz de ortak bir noktadasınız.
Bir,
Aslında burada hizmet bölgelerinizde de gitme olasılığı yani daha yüksek değil mi?
kesinlikle.
Nereye kadar gidebiliyoruz?
Bizim şu anki olduğumuz konu bizlere bağlı çevre illerimizden Aksaray olsun, Niğde olsun, İlçe olarak Ereğli olsun, il olarak Karaman.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tarafa doğru gelelim.
Hı hı.
Seydişehir olsun.
Hı hı.
Bu tarafta Ilgın büyük ilçelerimiz var.
Hı hı.
Afyon olsun.
Güzel.
Buralara bizler iş yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bizim yani bizlerin yasaların bize verdiği yetki o şekilde söyleyeyim.
Güzel. Hı hı.
İşler yapabiliyoruz.
Eşinizle ve sizinle ve çocuğunuzla diyelim tekrardan.
Kesinlikle.
Miniğimizle beraber güzel daim bir yol olsun.
Çok sağ olun.
Başarınız güzel olsun diyorum. Ve ben yavaş yavaş genel merkeze doğru gidiyorum Şahin Bey.
Tabii ki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzel bir şekilde ağırladığınız için.